Efendim Weazel News'ler hepinize iyi akşamlar. Bugün yolda kalan bir vatandaş isyan etti.
Kolay gelsin.
Kendisine hiç kimsenin yardım etmediğini söylüyor. 52 yaşında adamım. Dağın başında kaldım. Bir Allah'ın kulu gelmedi. Bu şehrin insanları nasıl insan diyor. Kendisini Weazel News muhabiri olarak bizzat biz kurtardık. Şimdi efendim söz sizde, neler yaşadınız bir anlatır mısınız efendim?
Yani şimdi öncelikle bak beni deli yaptın ha. Ben 27 yaşındayım. Bak onu bir de olmasın ha.
Pardon ben...
Şimdi bugün neler oldu? Ben madenci işiyle uğraşıyorum. Dağın tepesine giderken motorla ufak bir kaza yaptım. Arızalandı. Mekaniğe mesaj attım. Gel beni dedim al. Bak motorum dedim arızalı. Yolda kaldım dedim. Yağmur yağıyor dedim. Üşüyorum. Kimse dönmedi. Taksiciyi arıyorum. Şehirde taksi yok. Ulan 27 yaşındayım. Otostop çekiyorum bu yaştan sonra. Olur mu lan delikanlı yakışır mı bu? Ben bu belediyeden şikayetçiyim. Bu şehir böyle yönetilmez.
Abi beni arasaydın ben alırdım seni.
Ulan sarı sayfalara bile ilan attım. Kimse görmedi. Bak şu gördüğün röportajcı var ya o kurtardı lan beni.
Öyle mi?
Soğuktan donuyordum ben orada donuyordum.
Efendim belediye başkanına otobüs hizmetleri konusunda mı istem ediyorsunuz?
Abi ben sana numaramı vereyim mi?
Yani
Otobüs istemiyorum. Ben toplu taşımayı sevmem. Bak bu arada sana salgın var.
Evet.
Onu istemiyorum. Biz taksi istiyoruz kardeşim bu şehre.
Efendim geçen de taksicilerle röportaj yaptık. Onlar da kullanılmadıklarından dolayı şikayetçilerdi.
Neden? Neden biliyor musun?
Ne için?
Millet kredi çekmiş şu anda araba alıyor. O zamanlar taksi yoktu.
Evet, şehirde çok fazla insanlar çok fazla çevreyi kirletiyor, araç kullanıyor diyorsunuz yani. Doğru mudur?
Ne yapalım? Onlar zamanında bu mesleği yapmadılar. Mecbur millet kredi çekti. Şimdi altına araba alıyor. Yakında tabii haciz gelir evlerine. O araba da altından gider onların. Kredi nasıl ödeyecek bu millet?
Çok doğru söyledi be. Helal olsun sana be.
Evet, vatandaşlardan destek geliyor.
Olmaz. Olmaz.